Gençlere son bir nasihatım var. Olumsuz ve enerji çeken insanlardan uzak durun. Sürekli böbürlenen, sürekli şikayet eden insanlardan uzak durun. Mücadeleci insanlarla arkadaşlık kurun. Nasıl yapabilirim diyen insanlarla arkadaşlık kurun. Ve bir şeyi iyi öğrenin ve dibine kadar gidin. Sevgili gençler, hazır sıcacık yemekler önünüze gelirken, hazır çamaşırınız, elbiseniz yıkanırken ve ütülenirken, hazır kira vermiyorken kendinizi geliştirin. Dışarıda çok romantik bir hayat yok. Bu hayat sizi ciddi anlamda hırpalayacak. Bence asil insan olmak, kendini geliştirmek, sürekli okumak, sürekli kendiyle barışık olmak muhteşem bir duygu. Bir hayat düşün ya. Mantıken düşünsene. 365 gün her gördüğüne şikayet ediyorsun. İğrenç bir olay. Yahu bir insanın kendine saygısı hiç mi olmaz? Şu yaşıma geldim, kendi arabamı alabildim. Kendi evimi alabildim. Babamdan harçlık almıyorum. Annemden harçlık almıyorum. Bu benim. Bu saati ben aldım. Kendi kazandığım parayla aldım. Bunu diyebilmeli insan.